Abi ya, bugün nereye gitsem? Bura nere? Bura nere? Bu arada ha, şunları çıkarmadım. Arkadaşlar yemin ederim lanetli sandıkçıdayız. Hemen açalım. Bu arada burası depo değil. Ama depo vardır kesin. Allah. Bakalım. Burada boş. Hmm. Boş gibi ya, aynen. Boş boş. Arkadaşlar hiç bakmaya gerek yok zaten bomboş. Ee, bakın kıyafeti giydiydim. Neyse, burada asansör vardır ki tabi ne olacak başka arkadaşlar yani. Bu arada ezan okunuyor. Neyse ben şöyle mi ha. Taşları topla, okey. Birinci kat. Arkadaşlar birinci kat, okey. Dur. Arkadaşlar bakayım. Hmm. Arkadaşlar iki katlı asansör. Şöyle hemen ikinci kata tıklayalım ve yukarı çıkalım. Ve ondan sonra da bire tıklayıp hemen geri aşağı inelim. Evet arkadaşlar çıktık. Şu an bir kat yukarı çıktık. Bakın ikinci kattayız. Depo. Depo var. Bakalım şöyle. Üstler zaten açılmıyor ama gene de bakayım. Arkadaşlar boş. Ben hemen şöyle birinci kata geri ineyim. Bir kat aşağı inelim. Evet arkadaşlar indik. Asansörden indik. Şöyle hemen çıkalım. Tamam. Ben gidiyorum ya. Hadi ben öptüm. Bay bay.